Merhaba sevgili gençler, bu dersimizde sizlerle beraber türev alma kurallarına başlayalım. Şimdi türev alma kurallarında şunu bilmeniz gerekiyor. Yani mesela x üzeri n gibi bir ifade var. Bunun türevi alınırken aslında kuvvet düşüyor. Yani en başa geliyor, kendisi bir tane azalıyor. Tamam mı? Yani aslında bütün her şey buradan meydana gelecek. Mesela sabit fonksiyon türevini düşünelim. Mesela diyelim ki bir fx fonksiyonu var. O da 5 olsun. Siz biliyorsunuz ki x üzeri 0 var bunun yanında ve 0 başa düşüyor. Kendisi bir tane azalıyor. Çarpma işleminde 0 tutan eleman olduğu için burası 0 oluyor örneğin. Tamam. Yani diyelim ki fx için bir tane x üzeri 3 var. 3 başa düşecek. Kendisi bir tane azalacak şeklinde ne yapacakmışız? Türevimizi alacakmışız. Yani fx fonksiyonumuz böyle bir polinom fonksiyonu olsun. En başa düşecekmiş. Kendisi bir tane azalacakmış şeklinde, tamam mı? Şimdi kareköklü sayılarda da aslında aynısını yapacağız. Burada formül gibi fx eşittir karekök x gibi bir ifade varsa bunun türevini alırken 1 bölü 2 kök x'i alacaksınız. Evet, bunu ezberleyeceksiniz. Çünkü çok işinizi kolaylaştırır. Ama aslında bunun neden böyle olduğunu, nereden geldiğini de size açıklamak istiyorum. Şimdi karekök demek ne demekti? X üzeri 1 bölü 2 demekti, doğru mu? Şimdi bu 1 bölü 2 başa çarpma olarak düşecek. Kendisi bir tane azalacak. Yani 1 bölü 2'den 1 tamı çıkarırsan eksi 1 bölü 2 kalır. Üslü sayılarda tepedeki eksi bunu döndürür. Yani 1 bölü 2 bir de çarpı 1 bölü x üzeri 1 bölü 2 olur. Şu karekök x demekti. 1 bölü 2 kök x olur. Yani sen karekök x'in türevini alacaksan bu 1 bölü 2 kök x'miş diyeceksin. Burada bitireceksin olayı. Tamam. Şimdi bunun dışında mesela burada karekök yerine, yani şunu ezberleyeceksin. Bunda sorun yok. Bunu kesin ezberleyeceğiz. Ama burada karekök yerine mesela küp kök x deseydi. Tamam, bunda ne yapacaktık? Bunda da yine x üzeri 1 bölü 3 olarak alacaktık bunu. 1 bölü 3 çarpma olarak düştü başa. Sonra bunu bir ne yapacağız? Bir de kendisi bir tane azalacak ya. Kendisini bir tane azaltalım. X üzeri bir tane azalsak eksi 2 bölü 3 olacak. Bu da döndüğü zaman 1 bölü 3 çarpı 1 bölü x üzeri 2 bölü 3 olacak. O da 1 bölü 3. dereceden tekrar küp kök, yani 3. dereceden kök x kare şeklinde bir ifade olacak. Bakın şöyle. Şimdi bunu da formülize edelim. Yani formül gibi bunu da yazalım. Şimdi eğer demek ki bizim n'inci dereceden karekök x gibi bir ifademizin türevi alınacaksa ne oluyormuş bakın. 1 bölü oluyor.
Derecesi yanına çarpma olarak düşüyor. Yine derecesi kökün içerisinde olacak ama x'in üzerine de bu n'nin bir eksiğini yazacağız. Hemen bir tane yapalım. 5. dereceden karekök x'i düşünün. Bu 1 bölü 5 çarpı 5. dereceden karekök diyoruz. X üzeri bir küçüğünü yazarak bunun aslında türevini almış oluyoruz arkadaşlar. Mesela burada da yine bir de m'ninci kuvvetini koymuş buraya. Ne yapacakmışız? X üzeri m bölü n şeklinde yazdıktan sonra bunu başa çarpma olarak düşürüp kendisini bir tane azaltabilirmişiz. Yani aslında hep yapacağımız şey bu. Karekökte de olsa, sabitte de olsa, normal fonksiyonlarda da olsa da. Şimdi hemen sorulara başlayalım. Burada bir tane sorumuz var. Diyor ki gerçel sayılarda tanımlı olan bir f fonksiyonu varmış. O da fx eşittir 8'miş. Türevi nedir dedi. Sabit fonksiyonların türevi sıfırdır'ı direkt artık yazabilirsiniz. Böyle bir durumda şu şekilde bir ifadede bu fx eşittir 2 çarpı x üzeri 5'in türevini alırken 5 başa düşecek, çarpma olarak 10 olacak. Kendisi bir tane azalacak diyeceğiz. Tamam. Buradaki sorumuza bakacak olursak da diyor ki gerçel sayılarda tanımlı olan f fonksiyonu bu şekilde bir fonksiyonsa türevinde bir x gördüğün yere eksi 1 yaz diyor. Şimdi 3 başa düşecek, kendisi bir tane azalacak. Türevinde eksi 1 yazarsak da eksi 1'in karesi de 1 ya. O yüzden cevabımız 3 olacak arkadaşlar. Yine şu tarz bir soruya baktığımızda gerçel sayılarda tanımlı olan f fonksiyonuna göre türevde 2 koy diyor bize. Öncelikle bir türevini alalım şu şekilde. 2 başa düşecek, 6x olacak. Sonra burada da üzerinde gizli 1 var. 1 başa düşecek, 4 olacak. Kendisi bir tane azalacak ya, şunu yazmamıza gerek yok. 2 koyarsak da 6 kere 2 12, eksi 4'ten sonucumuz 8 olarak hesaplanacak. Yine burada bakın kareköklü bir ifadenin türevini istemiş benden. Biz artık bunun türevini ezberledik, biliyoruz. 1 bölü 2 karekök x'miş bunun türevi. Yani 1 bölü 2, 1 bölü 4 yazacağım. Karekök içerisine 1 bölü 4. O da 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 olur. Buradan da sonucumuz 1 olarak hesaplanır. Tamam. Şimdi bu tarz bir durumda da ne yapacakmışız? X üzeri 4 bölü 3 yazacağız. Sonra 4 bölü 3 başa çarpma olarak düşecek ve kendisini bir tane ne yapacağız? Azaltacağız. O da 4 bölü 3 çarpı x üzeri 1 bölü 3 şeklinde. 8 yazarsak burada gördüğümüz yere 4 bölü 3 çarpı 8 2'nin 3. kuvvetidir. Üzerinde 1 bölü 3 var. Sonra buradan da 4 bölü 3 diyeceğiz. Şunlar gidiyor ya, oradan da 2 geliyor. Yani 8 bölü 3 olarak sonucumuzu hesaplamış olacağız arkadaşlar. Tamam. Yani türevde bu şekilde adımlar atacağız. Mesela şöyle bir ifade var. Burada tabii ki Ezber yapamayız. Ne yapacağız yani? Çünkü biz karekök x'in türevini biliyoruz. Karekök x'in türevi neydi? 1 bölü 2 kök x'ti. Ama biz böyle bir ifadenin türevini bilmiyoruz. Ne yapacağız o zaman? Ne yapacağız? Normal bildiğimiz yolları kullanacağız. Bu x üzeri 1 bölü 2 demek dönerse eksi 1 bölü 2 demek. Ve eksi 1 bölü 2 başa çarpma olarak düşecek. Kendisi bir tane azalınca eksi 3 bölü 2 haline gelecek. 1 yaz diyor zaten. 1'in tüm kuvvetleri de 1 olduğuna göre başında yazdığımız katsayı kalacak geriye, tamam. Şimdi buradaki sorumuza baktığımızda türevini al diyor ve diyor ki x yerine 2 yaz diyor. Hadi gidelim türevini alalım. 6x kare artı 3 oldu. Bakın bunun türevi indi. Hatta mesela şöyle şunları da ezberleyin. Örneğin 7x. Bunun üzerinde gizli 1 var. 1'i başa çarpma olarak düşürüyorum. Kendisini bir tane azalttığım için x üzeri 0'da 1 oluyor ve 7 oluyor. Yani böyle bir ifadenin türevini alırken direkt 7 olarak yazabilirsin. Yani bunun türevi direkt 3'tür. Bunu yazabilirsin. Şimdi 2 yazacağız. 6 kere 4 24 oldu. 2 yazınca bir de burada 3 var. Ve sonucumuz böylelikle 27 olarak hesaplandı. Tamam. Şimdi buradaki f fonksiyonu türevini alalım. 5 başa düştü. Kendisi bir tane azaldı. Artı 3 başa düştü, 4 ile çarpıldı. Kendisi bir tane azaldı. Artı böyle bir ifadenin türevini alırken sadece 2 diye yazıyorduk. Bunlarda x yok. O yüzden bunlar sabittir. Ve sabitin türevi de biliyorsunuz ki 0'dır. O halde demek ki şıklarda şöyle bir şey görürsek işaretleyeceğiz. Tamam yani evet, ben Denizli olarak buldum ama farklı bir şıksa beni uyarırsınız, olur mu? Şimdi gelelim buna. Aslında türevi diferansiyel olarak da gösterebiliriz, söyleyebiliriz. Şöyle bir kalıp görürseniz bu m'ye göre, burada m değişkeni var ya, x değil artık, m'ye göre türev al diyor. Bir tane m'ye göre türev al diyor bu ifade bize, tamam. Zaten x'in yerinde ne var burada? M var. Demek ki bizim değişkenimiz m. Biz de m'ye göre türev alacağız. O zaman bizim sabitimiz bu oluyor. Burada m yok. Burada m var. Bunun türevi de 4 oluyor. Bu da sabit olduğu için orası da 0 oluyor. Demek ki bu ifadenin sonucu sadece 4'müş diyeceğiz. Burada da yine türevini al 0 yaz, türevini al 1 yaz ve bunları topla diyor. Yani olay türevi almaktan geçiyor. F türev x dedik. 2 başa düştü, kendisi bir tane azaldı. Böyle bir ifadenin türevi de 2 idi. Sabitlerin türevi de 0'dı. O halde f türev 0'ı bulalım. F türev 0'da ne yapacağız? Buraya 0 yazacağız ve cevap 2 olacak. F türev 1'i yazarsak, buraya 1 yazarsak 2, 2 daha 4 olacak. Toplamlarını da 6 olarak hesaplamış olacağız arkadaşlar. Tamam. Şimdi gelelim diğerine. Bir kalemimi değiştireyim de karışmasın gençler. Şöyle. Şimdi bakın ne diyor? Burada topla istersen türevini al.
İstersen böyle durumlarda da türevini al 1 yaz artı türevini al 1 yaz. İster böyle yap. Tamam. Nasıl istersen. Keyif karar senin. Ben türevlerini alayım sonra bir yazı vereyim. Mesela f'in türevini alalım. Nasıl alınıyordu? 3 başa düşüyordu. Kendisi bir tane azalıyordu. Şöyle bir ifadenin türevi de eksi 2 idi. Şimdi g'nin türevini alalım. G üssü x diyeceğiz. 2 başa düşüyor. 6 3 ile çarpılıyor. Kendisi bir tane azalıyor. Sabitlerin türevi de zaten 0'dı. 1 yazacakmışız yani. O halde gidelim. Biz burada 1 yazalım. Şurada 1 yazacak olursak arkadaşlar 3 eksi 2'den 1 gelir. Şurada 1 yazacak olursak 6 gelir. 6 bir daha 7 olur diyeceğiz. Tamam. Şimdi gelin bir soru da şurada var. Diyor ki bu da bize şuradaki soru. F fonksiyonu her gerçel sayı için türevi 0 olduğuna göre. Şimdi ne zaman 0'dı? Fx eşittir c gibi bir sabitte türevimiz 0'dı. O halde demek ki bu fonksiyon sabit bir fonksiyonmuş. Sabit fonksiyon demek ne demek? Burada hiçbir şekilde değişken yani x'in olmayacağı anlamına geliyor. Yani x küp olamaz, o yüzden burayı sıfırlayacağız. X kare olamaz, o zaman burayı sıfırlayacağız. Tamam, yani bu ne anlama geliyor? Sen a eksi 4'ü 0'a eşitlersen, a eksi 4'ü 0'a eşitlersen a'yı 4, b artı 2'yi 0'a eşitlersen b'yi de eksi 2 bulmuş olursun. Yerine yazalım. Fx eşittir. Bunları sıfırladık. Şuraya 4 yazacağız. Buraya da eksi 2 yazacağız. Oradan da ne gelecek? 6. O zaman sen madem böyle bir sabit fonksiyonun var, x yerine ne yazarsan yaz, sonucu her zaman 6 bulacaksın. Tamam. Şimdi gelelim buradaki köklü ifadeye. Bunun türevi hepimiz biliyoruz artık nedir? 1 bölü 2 kök x'tir. Bunu kesinlikle ezberleyeceğiz. Türevde 2 yazıyor. Yazalım bakalım. 1 bölü 2 karekök 2 oldu. Bir de kendisinde türev yazıyor. O da karekök 2 oldu. Bunları toplayacakmışız. Toplayalım bakalım. Şimdi isterseniz şunu karekök 2 ile bir genişletelim. Ne oldu? Karekök 2 bölü 4 oldu. Artı kök 2 bölü 1 oldu. Bunu da şununla 4 ile çarpıp toplarsak 5 karekök 2 bölü 4 şeklinde bir ifade bulmuş olacağız arkadaşlar. Tamam. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Başarılar hepinize.